Ey sevgili, en sevgili! Ey Nûr-u Nebi, o beklenen veli! Ey İsa Mesih'in annesi! Gözlerimle bile sevmeye kıyamadığım sevgili! AŞKından verilen levlake levlak sırrından doğan bu âlemler yine de sana az değil mi Sen değil misin bu tüm kapalı kapıların miftah-ı hakikisi? Bu aşığının vallahi cemalinden başka yok hiçbir isteği. Ey uğruna dünyaları yaktığım şanlı veli! İzzetinin ve azametinin şanı esbab-ı tabiat değil mi Vahdet ve cemalini bu gözler gördü göreli, esbab tesir hakikiden çekti ellerini. Ey bu kainatın kitabı kebiri, her yaratılan bir ayet değil mi Ey beni var eden kudret eli, dua bile haddimi aşmak değil mi Cehennem gibi bu aşkının bu hasret ateşi, sensizliğin ateşi değil miydi tutuşturan bu kafirleri? Aşığına cemalin cennet olarak yetmez mi Bu aşığının da tek derdi senin cemalini seyretmekti. Deli divane oldum Muhammed aşkına düşeli. Azdırdı yine aşkım Muaviye'yi, Yezid'i, Emevi'yi. On iki imama bedel, on iki çiviyi çakarım yine Horasanlı Eba Müslüm gibi. Bekledim durdum zamanın en bedisini. Bize aşıklar ölmez demediler mi Miraç'ta nuru hayal oldu nuru nebi. Dün Muhammed'ti, meçhul oldu şimdi o en sevgili. Eyvallah, eyvallah. Hasret neymiş, sevda neymiş, gelsin görsün tüm kafirler. Sınav neymiş, kulluk neymiş, gelsinler nuru hayalde görsünler. Anam babam feda olsun senin kutlu davana. Eğer bu davadan dönersem çal bıçağı boynuma, başım fedadır yoluna. Ab-ı hayat doldu içime seni gördüğümde. Yorulur mu hiç aşık yol yürüyenle? Durur isem vur kilidi ömrüme.
Aşıkmış, ölüymüş gerçek alemde. Nehirler bile ters akarmış bu alemde. Bu can da, bu başta feda olsun o mübarek gözlerine, vermez isem kurt düşsün ciğerlerime. Sevmek neymiş, aşk neymiş, şefkat neymiş, hepsi bir olmuş meçhul bir garibin gönlünde. Kölen ayaz gibi sen de eyvallah de, vur balyozu mücevherlere, koyma sultanımın sözünü yerlerde. Geldim işte ey yar kapına. Göster cemalini de aşığını hasret bırakma. Eğer kıymetini bilmez ise bu nurul hüda, vur başımı fedadır senin yoluna. Sensiz aldığım bir tek nefesim, hesabını bile veremezdim. İçim dışım sen olmuşken Rabbim, cemalinden başka yok hiçbir dileğim. on altı on iki iki bin yirmi üç Cumartesi. Eyvallah. Eyvallah.